Arkadaşlar, bugün Dümenden Royale serisinin yeni bir bölümüyle karşınızdasınız. Ee, bir önceki videonun altına böyle çok garip bir yorum gelmiş. Yok boş yapıyorsun, işte videoyu sessiz çek demiş. Oğlum tamam da <laughs> yani sessiz çek çekersem ne anlamı kaldı videonun? Git o zaman T V Royale'den video izle kanka, maç tekrarı izle yani. Profesyonel oyuncuların da maçları var. Neyse. Şimdi biz o tarz şeylere aldırış etmiyoruz tabii ki. Şurada hemen üç taş verip hemen şunu açalım biz. Şimdi beyler yine kraliyet devi destesiyle oynayacağız. Ee, yine dediğim gibi eğer farklı bir deste oynamamı isterseniz onu yorumlarda belirtin. Yine en son kaldığım yerdeyim. Herhangi bir şekilde maç atmadım. Bilginiz olsun. When Your Sus isimli bir arkadaşımız geldi. The Barbarix klanından. Kraliçeyi hemen atıyorum. Tam bu şekilde atarsanız çok daha iyi olur sizin için. Şimdi şöyle bir planım yok. Özelliğini basmadım çünkü havan zaten bir tane vuruyor kraliçe her zaman. Şimdi basacağım. Ee, evrimli şövalyesi olabilir. Ki yüksek ihtimalde var. Tomruk falan atsın diye yaptım bunu. Daha iyisini attı. Ee, Valla tomruğu atacağım ya. Riske giremem beyler. Hemen Kara Prens'i atacağım. Ortadan atacağım sebebi fişekçi mişekçi atabilir diye. Ee, evet beyler. <laughs> Bir önceki videoda olduğu gibi Pekka destesine denk geldik. Yani gerçekten olabilecek en kötü senaryo Pekka desteleri. Ama Pekka çok çabuk eriyecek. Çünkü hem kulemiz çok fazla hasar vuruyor hem de kraliçenin hasarı çok yüksek. Şimdi. Evet, ona hiçbir şey yapamayız beyler. Onu izleriz yani maksimum. Elektrik ruhu zaten. Daha doğrusu elektro ruh. Onları zaten mahvetti. Şimdi atak yönümüzü değiştireceğiz diyecektim. Değiştirmeyeceğiz. Ya açıkçası şöyle Pekka attığında ne yapabilirim? Bir fikrim yok. Balıkçı atacağım. Ee, yani bunda iskelet falan atalım. Yani gerçekten şu an bilmiyorum <laughs> ne yapacağımı. Çünkü adam gerçekten çok fena counter beyler. Çok fena counter. Bu arada videoyu gördüğünüz gibi gecenin beş buçuğunda çekiyorum sizler için. Ya uyku tutma dediğim en azından bir video çekeyim falan. Millet izler. Hani bilmeyen kardeşlerimiz işte kraliyet devi olsun. Oyundaki taktikler olsun. Belki eksiklerini giderir. Arkadaşlar siz bu adamın yaptığı hatayı yapmayın. Kara Prens'i başka kartlarla savunabilirdi ama bunu yapmadı. Gitti illa Pekka'yı bekledi ve çok fazla hasar yedi. Balıkçı iskelet kombosu. Bu komboyu yapmanızı şiddetle öneriyorum. Çok güçlü bir kombodur. Çünkü Pekka ya da büyük birimler gider iskeletlere vururlar. Pekka'ya vurmazlar. E bu sayede hem iskelet hem balıkçı hem iki kule derken çok fazla hasar yerler. Yani Mega Şövalye de olsa Pekka da olsa erir o kart.
Şimdi iskelet, evet tahmin etmiştim. Güzel. Onu çekeceğiz. Hemen şu komboyu, dediğimiz komboyu yaptık. Uygulamalar olarak da gösterdik. Gördüğünüz gibi balıkçımız yaşıyor. Sadece iskelet öldü. Baskıyı devam ettireceğim burada. Çünkü arkası çok dolu. O roket attı. Yani Pekka'lı desteğe roket almak hangi akıl işidir bilmiyorum. Kardeşimiz biraz deli olabilir. Deli adamı severim ben. Yani adamın destesi Pekka, havan, roket. Çok ilginç. Hasar bile vuramadı açıkçası. Yani zor bir rakip değildi. Zaten kardeşimizin de destesi biraz garipmiş. Ee, açalım. Yine çok bir şey gelmedi. Beyler şu ödülü dümenden alalım biz. Yani Supercell ısrar ediyor, al diyor, yalvarıyor resmen. Galiba bunu kazandıktan sonra lig mi atlıyoruz bilmiyorum. Tam dikkat etmedim. Yine bu videoda üç tane maç atarız gibi duruyor. Hmm. Ee, Janik Bolivyalar klanından geliyor. Bolivyalı bir kardeşimiz sanırım. Şimdi çok kötü oldu bu. Bayağı kötü oldu. Kraliçeyi direkt atacağım özelliğini. Hmm. Güzel. Güzel. Harika. Şu an bilmiyorum ne yapmalıyız. Hmm, anladım abicim. Beyler adam bir tık counter'ım bu arada benim. Hani böyle bir tık. Çok değil. Tabii tüm kartlarını görmedim. Onu da söyleyeyim. Nereden gelsem bilmiyorum. Sol, soldan gideceğim ben. İkimiz de sağ tarafı birazcık vurmuşuz. Şimdi güzel. Bak bu çok iyi oldu. Yıldırımım var ama yıldırım için bir kart daha atmasını bekleyeceğim beyler ben. Bir kart daha at kanka. Çok tatlı olur ya. Evet. İyi ki de kuleye atmamışım. <laughs> Gördüğünüz gibi hepsine yıldırım değdi. Yani güzel. Çok fazla iksir harcadı. Şu an muhtemelen adamın hiç iksiri yok. Fıçı atabilir. Ee, fıçıyı da atmadı bu arada. Hayır. Fıçıya zaten tomruğumuz var. Hatta tomruk atmama gerek yok zaten. Ee, bu kule çok hızlı alıyor tom şeyi, fıçıyı. Bir iskelet atabilirim belki maksimum. Şimdi beyler iksir sayıyoruz. Taktiğimiz bu. Gerçi iksir sayıyoruz dedim de yani adam o kadar hızlı atıyor ki kartları. Ya çok gereksiz bir hamle. Mesela şu an sekiz iksir harcadı. E biz onu üç iksirle savunduk.
Ya yaptığı şey bence çok yanlış. Kraliçenin özelliğini son saniyede bastık. Bu sayede Valkür çöp oldu. Şimdi ben atak yönü bir daha değiştireceğim. Çünkü hasarlar aynı beyler. Hani hasarlar aynı olduğu için kafanıza göre değişim yapabilirsiniz. Kendinizi nereden daha rahat hissedeceksiniz. Ben oraya bir yıldırım sallarım. Ya arkadaşımız bu arada çok garip oynuyor. Çünkü benim yıldırımım olduğunu biliyor. Ama niye böyle yapıyor acaba? Prens'in de şarjını aldık bu sayede. Hemen bir tane özelliğini basacağız kraliçenin. Ee, şöyle abi kraliyet devine geç kaldım. Ona hiçbir şey atmayacağım. Çok gereksiz bir alev topu. Gerçekten çok gereksiz bir alev topu. Balıkçı onu çeker mi? Çekmedi. Ama maçı aldık beyler. Ee, maçı şöyle aldık. Güzel. İyi oyundu. Kardeşim. Kardeşimiz biraz toksikleşti bu arada. Onu öpelim biraz. Belki ilgiye ihtiyacı vardır diyelim. Şimdi... Bu arada iki maç mı attık lan biz? Bir maç mı attık? Beyler bu aralar kafam o kadar karışık ki yani kusura bakmayın. Unutuyorum. Ee, bu alıştırma ne lan? Böyle bir özellik mi var? Ne demek bu? Karşı rakibin destesiyle falan mı maç atıyoruz acaba? Bilmiyorum. Ne bu? Ha, mantıklıymış. Mesela birine kaybettik. Ya da şey mi? Adamın yaptığı hamlelere karşı bir daha oynayacağız. Yani tekrarını oynayacağız. Çok mantıklı lan. Oha, aşırı mantıklıymış. Bak çok sevdim. Supercell benim bu dediğim şeyi getirdiyse on numara bir sistem. Bu sayede hatalarımızdan ders alıp aynı hatayı yapmayız. Ee, bu arada beyler eğer sesim kötü geliyorsa gerçekten kusura bakmayın. Saat çok geç olduğu için çok yüksek sesle konuşamıyorum. Ya iskeletleri bir tık kötü attım bu arada. Ama her türlü bir tane vururdu zaten o. Sıkıntı yok. Hmm, kraliçe atacağım. Muhtemelen evrimli okçuları vardır diye düşünüyorum. Çünkü başka türlü okçular kullanılmıyor yani metada değil. Hmm, yani ne yapabiliriz bilmiyorum şu an. Kraliyet evinde atmak istemiyorum. Abi fişekçi çok vuruyor ya. O yüzden atmak istedim. Tamam. Yaklaşık üç yüz beş yüz hasara yakın verdik. Abi balıkçıyla kuleye çekeceğim.
Gel kanka sen be. Hah, tamam. Şimdi beyler. Balıkçının arkasına iskelet atacağım bu arada. Çünkü biraz tehlike oluşsun. Belki çünkü balıkçıyı çok sallamayabilir. Ama şimdi sallamak zorunda. Evet. <laughs> Valkür attı tahmin ettiğim gibi. Şuraya bir kara prens. Kraliçenin özelliğini hiç basmaya gerek yok. Tomruk atılabilir belki beyler. Tamam. Bir elektro ruh atacağım. Şş. Kanka yok artık be. Çok zekiceydi bu arada. Tomruğun döndüğünü ben hiç düşünemedim beyler. Yine balıkçı atacağım. Ya bu arada balıkçı ben çok yanlış atıyorum aslında. Önden atsam hiç vurmayacak. Yine bir iskelet atabilirim belki. Yani darlasın orayı ya da bir valkür atsın diye. Çarpma attı, okey. Şimdi beyler kraliyet devini atacağım artık. Bence yaptığı yanlış. Neden dersiniz? Sebebi de bu. Yani o beyler maçı kazandık. <laughs> Maçı dümdüz kazandığımızı söyleyebilirim ben. Oo, sattım ki. Hı, tamam. Beyler bir anlık videoyu durdurmak zorunda kaldım kapı çaldığı için. Oğlum videoya odaklanamadığım için var ya mahvoldum mahvoldum ya. Çok kötü oldu beyler. Niye böyle oldu? Ah be oğlum. Şaka gibi lan. Maç gitti beyler. Oğlum maç gitmedi. Yıldırım düş. Yıldırım düşse beyler. Yıldırım havada kaldı. <laughs> Yarım saniyeyle maçı kaybettik. Tamam. Üzmek, kendimizi üzmeye gerek yok. Üzmeye gerek yok beyler. Yani beyler her videoda artık dört maç atıyoruz. üç tanesini kazanıyoruz. Bir tanesi nazar boncuğu olup kaybediyoruz. Ama yani bu mağlubiyet biraz koydu bana. Oğlum yarım saniye lan. Yarım saniyeyle kaybettik. Neyse. Hepimizin başına böyle şeyler geliyor beyler. İşte bu da zamanın ne kadar önemli bir şey olduğunu gösteriyor bize. Yıldırım atacağım ya, affetmem. Bir tomruk atacağım. Tamam. Güzel. sekiz yüz hasar vurduk. Yeter, adam olana çok. Balıkçı atacağım. O kanka. O çok kötü oldu sanki ya, ne diyorsun?
Ago vuracak. Kanka kuleye niye vuruyorsun? Beyler çok sıkıntı oldu. <laughs> Çok sıkıntı oldu. Ne yapacağız bilmiyorum. Hunter G B. Galiba arkadaş şey İngiliz diye düşünüyorum. Yani Great Britain'dan düşündüm. İngiliz olduğuna kanaat verdim. Bilmiyorum artık. O G B başka bir şey de olabilir. Ya beyler şimdi abi Tomruğu direkt atacağım ya. Hiç bekletemem. Al işte beyler, geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. O Pekka'ya bizim hiçbir şey yapamayız. Bak hiçbir şey. Max izleriz beyler. Of. Ama işin güzel yanı ne biliyor musunuz? Bildiğin hasarı eşitledik lan. Vallahi eşitledik. Tomruğu da atacağım. Güzel. Güzel. Çarpmayı çok boş attı bu arada. Oo. Beyler maç bitti. Maçı kazandık şu an. Hemen tomruğu atıyorum. Biraz kraliyet devinin önüne de attım ki hani şey olsun diye. Ha, hepsine değsin diye. Güzel kulemizi aldık. Ee, İskelet Kral öldü. Maçı kazandık. Geçmiş olsun. Beyler biz artık bunu <laughs> gelenek edindik gibi duruyor. Ya bir maç kazanıp diğerlerinin hepsini yok. Tüm maçları kazanıp bir tane kaybetmek. O da herhalde beyler Allah'ın emri gibi bir şey oldu. Beyler son maçımız da böyleydi. Yine maçımızı bir şekilde kazanmayı bildik. Maçı yani spiker edasıyla anlatıyorum. Her yaptığım hamleyi niye yaptığımı, neden yaptığımı, hangi hamleye karşı yaptığımı anlatıyorum ki hani siz de yapın, siz de kazanın. Beyler ta buradan başlamıştık. Birinci mücadeleden başlamıştık videomuza, serüvenimize. Üçüncü mücadeleye kadar geldik. Tamam. Şimdi artık hedef usta. Yani buradan sonrası artık biraz daha böyle oynamayı bilen rakipler gelecek. Ondan sonrası artık tam bir challenge olacak. Çünkü çok üst seviye rakiplerle savaşacağız. Beyler, bu arada bir önceki videoda şey demiştim ben. Hani yükseltme falan yapabiliriz gibisinden bir şeyler demiştim. Bir çıtırda atmıştım hatırlıyorsanız. Yani yükseltme yapalım ama neye yapalım bilmiyorum. Çünkü destansı kartlardan kullanacağım bir kartım yok açıkçası. Hani Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Hani on ikinci seviye. Tomruk normalde on üç galiba, tam emin değilim ama hani ee, ya Tomruk on üç yok on dörtten hatta maksimum, hatırladım hatırladım tamam. Aynen zaten üstünde yazıyor. Bir kraliçe değil, kraliçeyi de hallederim gibi duruyor. İşte bu güçlendirme iksiriyle falan beyler. Ya ben şu an yükseltilecek bir şey olduğunu göremiyorum. Hani kullandığım kartlar için konuşuyorum. Belki golem destesine başlayabiliriz ama golem çok düştü yani. Hani golemin çok counter'ı var. Özellikle P K K'lar falan, mega şövalyeler bu kadar yaygınken oynamak delilik bence. Ama yine bir bakarız beyler. Sizin hatırınız için şu arkadaşlarımızı, kardeşlerimizi de bağışımızı atalım. Bir de ne isteyelim? Hmm, kafes isteyeceğim. Kafes çünkü geleceğe yatırım kart olabilir. Bizim Japon arkadaş var bir tane beyler. <laughs> sekiz bin kupada. O arkadaş şu an oyundaymış. Bakalım en iyi oyuncular kim ya şu an yerel? Biz de onlardan birisi olabileceğiz mi acaba? Bakalım. Furkan Arabacı var. Furkan var. Furkan'ı biliyorum. Ee, Taha'yı biliyorum. Şey var mı acaba bizim? Genç Aslan var. Kadir var. Tamam. Onlar hala bu yolda liderlerden. Şimdi neyse. Beyler diyeceğimi dedim. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek üzere. Yine bu videoyu da hani tavsiyeleriniz varsa beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmemenizi istiyorum destekleriniz için. Çünkü şu bir gerçek ki biz hesaba her türlü para atacağız. O iki iki dört yani o Allah'ın emri. Ee, o hesaba para atmak için de yani şimdi öğrenciyim ben de, durumu biliyorsunuz. Hani bağış demiyorum, bağış istemiyorum bu arada. Siz de eminim öğrenci insanlarsınız. Ama e, ücretsiz olarak da destekleyebilirsiniz. Nasıl yaparsınız? Videoya like atarsınız, yorum atarsınız. Ee, arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Bunu yapmaya üşeniyorsanız ki ben üşenirim, boş verin, yapmayın, paylaşmayın da. Beyler like tuşuna basın. Yani ne bileyim yarım saniye bile sürmüyor. Bir de gerçekten diyorum, harbiden önerin, tavsiyen varsa kanka şunu yap. Abi bak bence şunu yapmalısın, şu desteği oynamalısın. Ben kraliyet devini artık öğrendim. Bir de kraliyet devini zaten sen iyi biliyorsun. Artık onu ana desten yapmışsın. Bir de seni diğer destelerle görelim diyorsanız hani o desteği de önerebilirsiniz. Bir tane troll deste şey de yapabiliriz. E, troll deste bölümü de yapabiliriz. Ya da rastgele kart challenge de yapabiliriz. O tarz challenge öneri, önerileriniz için de yorumları sizi bekliyorum. Bu video bir tık uzun oldu çünkü bir açıklama yapmak istedim. Hani sizin de görüşlerinizi şey yapalım dedim. Ben diğer kanallar gibi içeriği alıp hemen sizin önünüze sunmak istemiyorum. Biraz da bir sohbet edelim dedim hani burada. Hani siz düşüncelerinizi söyleyin. Bunu yorumlarda belirtin. Hatta Discord adresi kurarız, bir tane Discord sunucusu. Orada muhabbet ederiz beraber. Beraber oynarız, V S atarız falan. Hatta iki ve iki modunda kasarız biraz.
Yani o yüzden bunların ne düşünüyorsanız, ben düşüncelerimi söyledim. Siz de ne düşünüyorsanız yorumlara atın abi. Yorumlara hepsini yazın, yapıştırın. Videoya da like'larınızı eksik etmeyin. Abone de olursanız çok sevinirim. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Benle kalın. Sağlıcakla kalın. Sizi seviyorum. Bay bay.